Nefis yemek tariflerinden kaşık kurabiye tarifi. dört yüz gram un yoğurma kabına alınır. Üzerine yüz gram mısır nişastası, yüz gram pudra şekeri, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, iki paket vanilya, iki yüz elli gram tereyağı veya margarin ilave edilerek hamur yoğrulur. Hamurun iyice toparlanabilmesi için on dakika kadar yoğrulması gerekiyor. Hazırlanan hamurdan yumurta büyüklüğünde parçalar koparılıp iki kaşık arasına yerleştirilir, sıkıştırılarak şekillendirilir. Hamurun bir kısmına dilerseniz kuru meyve veya damla çikolata da karıştırabilirsiniz. yüz seksen derece fırında hafif pembeleşinceye kadar yaklaşık yirmi dakika pişirilir. Üzerine pudra şekeri serpilerek servis edilir. Şimdiden afiyet olsun. Nefis Yemek Tarifleri kanalının hazırladığı diğer kurabiye tariflerinden birkaçına ekrandaki bağlantıları tıklayarak ulaşabilirsiniz. Yeni yayınlanacak videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmanızı öneririm. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.